Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hafta sonu başladı. Ee, hafta sonu etkinliklerimiz başladı. Bugün karakter incelemesi yapacağız arkadaşlar. Yani karakterlerime, eski karakterlerime, yeni karakterlerime bir bakacağız. Nerede, e, neyiz? Karakter yükseltmesi yapacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle etkinliklere bir tıklayalım arkadaşlar. Evet, şampiyonun yükselişi. Klasik hafta sonu etkinliği. Güzel bir etkinlik, sevdiğim bir etkinlik. Destansı kartlar e, kazanabildiğimiz bir etkinlik. Büyük ödül üç yüz bin taraftarda ultra paket. Bu hafta arkadaşlar altın harca etkinliği gelmiş. Altın harca etkinliği beş yüz bin altında yüzde iki bin beş yüz şans kartı. bir milyon altında on adet üç x gol. iki milyon altında gol yazmışlar arkadaşlar, buraya bir yanlışlık var. beş yüz menajer parası, üç milyon altında efsane paket diye gidiyor. Büyük ödülde beş milyon altında iki bin beş yüz menajer parası arkadaşlar. Madalya yolu e, yenilendi yine altı gün on sekiz saatlik süren bir etkinlik. Şöyle bakalım. bin beş yüz madalyada bir, e, bin elmas diye gidiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar merak edenler için. Tamamladığımız bir etkinlik var. Ona gelmeden önce Destansı Hücum Ölümcül Zombi karakteriyle katıldığım etkinlik. yüz yirmi, yüz otuz dokuz bine kadar gelmişiz. Bu benim için önemli, bilmiyorum. Vakit bulabilip vakit bulabilir miyim? beş yüz bin taraftar toplayabilir miyim? yüz adet ışık kraliçesi alacağım arkadaşlar tamamlarsak. Ve tamamladığım bir etkinlik var arkadaşlar. Çok e, basit bir şekilde tamamladım. E, iki saat, iki gün on sekiz saat kala yüz bin taraftar toplayarak elli adet Kerberus büyük ödülü aldık. Mega paket de aldık. Gelen kutumuzda alalım arkadaşlar. Kerberus'umuzu alalım. Mega paketimizi açalım. Buradan yetenek kartlarında ne çıkacak ona bakmamız yani e, bizim için önemli olan o. Yoksa ultra paket olmadığı için bu karakterler çok önemli değil. Yıkım Lordu sekiz adet, yirmi adet taş büyücü, yirmi üç adet geçit muhafızı, kristal ejder, galaktik çavuşla mega paketimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Efsane paketimizi hızlı bir şekilde açacağız. Diğerini de açalım. yüz elli elmasımızı alalım. Altınımızı alalım arkadaşlar. Kazı kazan isteği geldi oğlumdan. Kazı kazan kazarız. yüz bin altınım, yüz elli bin altınımızı da alalım.
Bunları sonra ben toplarım arkadaşlar. Şimdi iki milyon iki yüz otuz beş bin altınımız var ve karakterlerimize bir bakalım arkadaşlar. Yani şuradan sonrası Yıkım Lord'u dahil olmak üzere sevdiğim karakterler Mystic Panda, Asil Samurai'da zaten yedinci seviyedeyiz. Mystic Panda'yı ee, hazır altın harcama etkinliği varken karakter yükseltme yapalım. Çelik Şövalye'yi de yükseltebiliriz. bir buçuk milyon altın para istiyor. Şöyle eskilerden başlayalım arkadaşlar ve şöyle kısaca da kaç kartımız var. Onunla şey yapalım. Yıkım Lord'unu üçüncü seviye yapalım. beş yüz bin altın para harcayalım. Yıkım Lord'u üçüncü seviye oldu arkadaşlar. Yetenek kartlarımızdan, yeteneklerimizden ne varmış onları da ekleme yapalım. Şu anda yüz üç buçuk oldu gücü. Artı dört boyutu ekleyelim. Buraya da zıplama var. Artı dört şut var. Zıplama et, et, ekledim arkadaşlar. İlk karakterimizi yükselttik. yüz beş buçuk gücü oldu. Mystic Panda, Joker kartlarımı attığım karakter genelde. Bunu da üçüncü seviye yapalım Mystic Panda'yı. yüz ikiden gücü ne olacak bakalım. yüz dört oldu. Yetenek ne ekleyebiliriz? Artı dört zıplama var. Evet, artı dört zıplama ekleyelim arkadaşlar. yüz beş oldu. Yıkım Lord'uyla Mystic Panda üçüncü seviye yaptık. Mystic Panda yüz beş. Yıkım Lord'u yüz beş buçuk arkadaşlar. Ne kadar altınımız kaldı? bir milyon iki yüz otuz dört bin kaldı. Şunlara bakalım. Çelik Şövalyemizi de yükseltebiliyoruz ama yeterli altınımız kalmadı. Kerberus'tan yükseltmemiz için eksiklerimiz var. Ölümcül Zombi'de beşinci seviyedeyiz. Kaç elmas istiyordu buradan? Bakayım, on dört bin beş yüz elmas istiyor. Zincir Kıran'da e, şeyimiz yok. Kartımız yok. Uzay Lord'unda iki yüz on beş kartımız var. Altın Boynuz arkadaşlar e, bu hafta Altın Boynuz veriyor muydu? Bir bakayım. Şampiyonun yükselişinde veriyor diye hatırlıyorum. Altın Boynuz karakterini evet bu hafta açıyoruz arkadaşlar Altın Boynuz karakterini. Şöyle göstereyim. beş yüz doksan kartımız var. Ondan sonra Yıldız Askerinde yüz on beş kartımız var. Hilebaz'da yüz kırk adet.
Hades'te yirmi beş adet. Işık Kraliçesi'nde arkadaşlar yedi yüz on var. yüzü de alırsak sekiz yüz on, diğerden de on beş gelse sekiz yüz yirmi beş olacak ama tekrar söylüyorum. Yeter mi yetmez mi, beş yüz bin taraftar yapabilir miyim? Pençe'de beş yüz kırk iki kartımız var. Zeus'ta kaç kartımız var arkadaşlar? yüz otuz beş kartımız var. Altın boynuzu e, elde ediyoruz. Diğerlerine de bakacağız. Mistik Panda'yı bir daha bir yükseltelim arkadaşlar. Mistik Panda'yı dört seviye yaptık. Gücü kaç oldu? yüz sekiz oldu. Bir tane de yetenek ekleyelim. Mistik Panda'yı güçlendiriyoruz. Şut ekleyelim. dört yüz seksen dört bin altınımız kaldı. Buradan etkinlikten, altın harcama etkinliğinden on adet üç x gol ve yüzde iki bin beş yüz şans kartını yakaladık. Bir bakalım altın harca kazandan. Evet, iki milyon harcarsak iki milyon harcarım ben, menajerlik parasını alırım. Menajerlik parası bizim için önemli. Şimdi bir kazı kazan isteği gelmişti. Evet, kazı kazanımızı da verelim. Oğlumun vazgeçilmezlerinden. elli elmaslık mı, yüz elli elmaslık mı?
Şunu yapabiliyor muyuz?
beş yüz bin paramız yok şu anda. Bir bakalım şuradan sezon biletinden altın varsa beş yüz bin yaparız. Evet, bulduk burada, şanslısın. yüzde iki yüz taraftar katkımızı da alalım. Evet arkadaşlar, beş yüz bin altın para verip büyük ödül iki bin beş yüz elmas, bakalım ne çıkacak bize. Ateşli şut çıktı dört adet. Buz top. Ateşli şut. iki bin beş yüz elmas ve ateşli şut. Evet arkadaşlar. dört adet ateşli şuta beş yüz bin altın para verdik. Demek ki neymiş? Bunu bir daha kazımıyormuşuz. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru. yüz elli elması kazıyalım. Bunda hiç değilse dört yüz elmas çıktı oluyor. beş yüz elmas çıktı oluyor. Ya da yüz yirmi yüz otuz çıkıp zararımız az olabiliyor. Evet, yüz yirmi elmas çıktı arkadaşlar. Bir tane daha kazıyıp o kadar yeter diyoruz ve videomuzu ondan sonra bitireceğiz.
Evet. İki tane kazıdık. Tanesinden otuz elmas zarar. altmış elmas zararla bunu bitirdik. Yalnız onu beş, e, beş yüz bin altın paralı şeyi hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani şurada ücretsiz video izleyip şey yaptığında da yine o e, özel güç iki üç tane çıkıyor. Yani beş yüz bin para istiyorsun kazı kazan için. Yani güzel ödüller koy bari. iki bin beş yüz elmas koyma da elli elmas koy, yüz elmas koy. Yani bir şeyler yap. Yani ne diyeyim. İnşallah ee, Kayle'yi alırlar yani. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son olarak Mystic Panda'ya bir daha bir bakalım. yüz dokuz gücümüz oldu. dört seviye Yıkım Lord'u da üçüncü seviyede arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.